Ben böyle misine bile çekmiş adam değil mi?
Yaklaşmadan gel. Necat abi ne geliyor?
Abi bilemiyorum.
Balık mı tavuk mu?
İhtimalen mercan. Abi şansıma kırlangıç.
Oo.
Ve harika bir kırlangıç. Hastayım bu balığın renklerine.
Evet, onun bir videosunu çekip suya bıraksak mı acaba?
Kesinlikle öyle yapalım abi. Bu balığın renk, rengi ve şemali çok tatlı bir balık.
Onu bir ünlü yapalım, sonra denize salalım. Oo. Şu kırlangıç harika bir balık ya.
Harika bir balık. Bir de istediğim sadece bir dülger yakalamak. Bakar mısın abi?
Maşallah maşallah.
Bu balık bırakılmaz da ne yapılır? Kıyamam ben buna.
İnsan bunu yemeye kıyamaz.
Kıyamam abi.
Hemen de yüzgeçini açıyor. O güzelliğini gösteriyor.
Böylelikle ilk defa bir kırlangıç balığı yakalamış oldum abiler. İğneyi de tabii çıkartabilirsem bu arada. Evet.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi.
Salıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım. Hayatın şansın bol olsun.